O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü ikinci çekimimiz Akbük merkezinin hemen 400-500 metre yukarısındayız. Konumumuz muhteşem. Sağ tarafımızda hemen yeni bir tane BİM açılıyor. Onun sol çaprazında, sağ çaprazında pardon, aşağı doğru hemen BİM'imiz var. Yanında ekmek fırını var. Oradan devam edin. Köylü pazarına kadar çıkıyorsunuz. Dümdüz aşağı yürüdüğünüzde de direkt Akbük'ün merkezindesiniz. Şu an arkadaşlar size müstakil 250 metrekare arsa içinde otoparklı, bahçeli, hatta bahçesine havuz bile yapabilirsiniz. O kadar geniş büyük bir bahçesi var arkada. Bayılacaksınız. Daire fiyatına 3+1 müstakil villa arkadaşlar. Fiyatımız 3.250.000 TL. Yukarıda gördüğünüz gibi diğer evlerde de burada bitişik nizamlar da var ama bu teklilerden. Burada da böyle bir tane var. Hemen onun yanında da çok güzel bir villamız var. Özhan abimize, eşine hayırlı uğurlu olsun. Onlar aldılar. Güle güle otursunlar. Gerçekten bu sıradaki en güzel ev onun. Yalan yok. Evet. Bu da o konseptte bir ev. Bir tık daha ufağı. Şimdi birlikte gezelim. Bayılacaksınız. 3.250.000 liraya size ben 3+1 daire falan veririm. Böyle güzel müstakil bir villa alacaksanız kaçırmayın arkadaşlar. Daha önceden burasının çekimlerini yapmıştık. Satıldı. Pardon, hemen bir Allah'ım telefonum susmuyor bugün mübarek. Evet. 3 cepheye hakim U şeklinde böyle bir teras alanımız var, balkonumuz var. Ekstra değişiklikler yapıldı. Böyle giriş kapısına dekorlar yapıldı. Garaj kapımız boyandı, büyütüldü. Yerler böyle parke taşlar yapıldı. Biliyorsunuz bunlar otoparklarda aslında olması gereken fayanslar, mermerler vesaire tamam güzel görünüyor ama üstüne bir 4x4 ile çıktığınızda sizin fayanslar da 4x4 oluyor. Kırılıp çatlayabiliyorlar. Burada şöyle bir hobi bahçemiz var. Ön tarafta. Buraya güldü, çiçekli, böcekli ekebilirsiniz. Yan tarafta da böyle demir ferforje kaliteli olanlarından bir korkuluğumuz mevcut. Hemen evimizin yanında da sevgili Ankara'dan Şahin abim oturuyor. Çok iyi, çok güzel bir komşu olur size de. Kefilim. Şöyle devam edelim. Bahçemizi gezelim. Merhaba yengecim. Aynen Şahin abiyi övüyorum. Vallahi söyle bana çay borcu var. <laughs> O da Ankara'nın sayılı abilerinden. Çok iyi bir insan. Evet. Devam edelim. Bakın burada harika bir bahçemiz var. Şahin abinin duvarıyla bitişik. Bu tarafta yüksek böyle geliyor ferforjelerimiz, bahçe korkuluklarımız. Geniş yüksek. Burada ufak bir çit çekilmiş, yeşil çitler. Ama buraya maşallah çok güzel bir havuz yaparız. Siz isteyin, biz yaparız. Bir sürü zeytin ağaçlarınız da mevcut. Pergoleleriniz de standart. Bu arka tarafta oturun, keyfini çıkartın. Çok güzel bir balkon alanınız var. Bu eşyalar da bunun içine dahil, bu fiyata da dahil. Bakın burada harika bir rattan masa sandalye takım var, 6 kişilik. Burada da Grill Chef'in barbeküsü var. Vallahi bu barbeküler bile şu an efsane yüksek fiyatlara çıktı. 5-6 bin lira görüyorum Instagram'da, yuh diyorum. Evet, bakın ahşap pergole bunlar. Sağlıklı olanları. Boydan boya böyle devam ediyor. 3 milyon 250 bin liraya böyle güzel bir kutu gibi bir villa. Öyle çok devasa bir ev beklemeyin ama size fazlasıyla yetecek çok böyle temizliğinde de zorlanmayacağınız harika bir ev. Normalde aslında şimdi açık mutfak salon olsa diyeceğim ki tamam geniş güzel. Bunu gözden kaçırmayın çünkü burası ayrı mutfak aslında. Bakın girişte sol tarafta böyle çok güzel kahvaltı masası bile sığmış. Böyle mutfağımız, tezgahlarımız, ankastre, ocak, fırın, bulaşık, hatta Vestel'in de böyle çok kaliteli dijital A enerji buzdolabı da mevcut. Hemen sağ tarafımızda da güzel bir salon alanımız var. Drone görüntüleri de aldım. Bugün hava rüzgarlı bayağı ama şöyle 1-1,5 dakikalık drone görüntüleri çekmeye çalışıyorum gittiğim her evde. Bundan sonra da size çok güzel bir 3+1 dubleks tanıtacağım daire. Efsane büyüklükte. Onu da kaçırmayın. Evet. Buradan balkonumuza çıkış var. Demir ferforje, korkuluk, güvenlik barları hepsi takılı. PVC'lerimiz buraya tahminim herhalde bir 130-150 bin liraya yakın bir masraf yapıldı. Her şeyi A'dan Z'ye dayandı, döşendi. Bakın çok güzel böyle. Bunlar 60'a 120 olması lazım. Devasa büyüklükte yeni moda fayanslar. Merdiven altında hemen olmazsa olmazımız bizim hayat kurtaran WC'lerimiz. Evet, arka tarafında depo olarak kullanıyoruz. Bol bol oltalar da var. Şöyle çıkalım. Ben terliğimi çıkarayım da takır tukur bu ahşap merdivenlerde ses yapıyor.
Bunları da lambir yapmışlar. Hemen sağda bir tane yatak odamız var. Genç odası normalde burası. Şöyle gösterelim. Buraya da iki tane güzel çekyat alınmış, konulmuş. Biri burada, birisi de şöyle. PVC'ler falan da vastaslı, yarım açılanlardan. Burada aidat falan yok arkadaşlar. Kendi, kendi imparatorluğunuz. Hemen burada şık güzel bir banyomuz var. Hilton lavabomuz. Böyle duşakabinin zeminleri de yenilendi. Çok güzel, büyük, geniş bir duş. Banyonun her santimi çok mükemmel bir şekilde değerlendirilmiş. Burada da çift kişilik bir yatak odamız var. Drone görüntüsünde zaten yukarıdan da böyle bahçenin büyüklüğünü de görebiliyorsunuz. Konumu da görebiliyorsunuz. Deniz falan her şey çok yakın. Yukarıda çift taraflı bir terasımız vardı. Onun bir tanesi yatak odasına çevrildi. Gayet de güzel olmuş. Daha önceden bu evi tanıtırken hep diyordum burayı muhakkak yatak odasına çevirin diye. Alan yatırımcımız burayı gerçekten de dediğimiz gibi yapmış. Kim yatmış da burada birisi gelmiş bak buraya. Çift yastık. Burada biri uyumuş bildiğiniz. Yakalandınız. Ufak bir balkonumuz var. Tiryakilerin, bizim Hasan Paşaların. Gerçi bu <laughs> evimizin sahibinin adı da Hasan Bey. <laughs> Yanlış anlamasın. İnşallah sigara içmiyordur. Onlar için diyorum ben. Burada kocaman geni büyük bir böyle zeytin ağacımız var. Oda tanıtmaktan artık zeytin ağacına da kocaman geniş bir zeytin ağacı diyecektim az daha. Bakın yandakiler de böyle bitişik nizam çok güzel bahçelerini yapmışlar. Evet, bunlar şerefiyeli arsa sahipleri olanlar feshedilmiş. Zamandaki herhalde kooperatif arsalarıydı bunlar. Daha sonra müstakil olarak böyle şahıslar almışlar, yapmışlar. Vallahi arkadaşlar daire fiyatı gerçekten abartmıyorum. Yani son zamanlarda duyuyorum. Yani 3 milyon 900 bin liraya 3+1 dubleks daire aldım diyenleri duyuyorum. Yani diyecek de bir şey de bulamıyorum. Evet, burada üst kattayız. Evimiz triplex bu arada. Üst kattayız. Burada çamaşır makinemiz ve termosifonumuzun olduğu yer aynı zamanda teras için kullanılması Kullanılması için düşünülmüş harika bir mutfak var. Ya Rabbim, Türkçem. Düzeleceğim ama düzeleceğim. Benim baldız TRT'de haber spikeri. Ya Rabbim, onunla konuşamıyorum, mesaj atamıyorum o kadar. Türkçemi bozuyorsun diyor. Evet. Buraya da iki tane, bakın normalde burası teras balkondu. Mis gibi cam pencere takılmış harika bir teras odası olmuş. Gerçekten çok şık. Pencereleri bakın ufacık bir vasıtası araladım. İçerisi ne güzel püfür püfür esiyor. Karşılıklı açtığınızda harika olur. Hatta buraya klima bile takmışlar. Vallahi bravo. Evet. Bu arada da bacağımı şurada bıraktım. Hayırlı olsun. Evet. Bilek gitti. Bilekle vedalaşma vakti. Çek yatın <laughs> düğmesi. Kol düğmesi. Evet. Burada da deniz tarafına bakan yeri her zaman kapatmayın diyordum. Kapatmamışlar. Bakın burada da güzel bir deniz manzaramız da var. Full doğa, orman. Evet, 3 milyon 250 bin lira arkadaşlar. Böyle güzel bir ev. Bence düşük bütçeli olanlar kesinlikle daire alacağınıza bu evi kaçırmayın derim. Tabii ki daire almayın demiyorum kimseye. Çünkü onun da hastaları, hayranları başka. Niye mi? Çünkü bakımı kolay. Yazın geliyorsunuz, kapınızı açıyorsunuz, tertemiz bir eve giriyorsunuz. Böyle villaların da unutmayın, bakımları önemlidir. Burada yaz kış yaşayacaksanız sıkıntı yok. Ama yaşamayacaksanız geldiğinizde tabii bu gördüğünüz arazi, bahçe bildiğiniz bostana dönüyor. Dikenler, otlar, böcekler çoğalıyor. Onun için böyle evlerinde bakımları kolay değildir. Burada da güzel böyle pergülemiz var. Tam bir emekli evi gerçekten. Şu üçüncü oda ile birlikte bu ev olmuş arkadaşlar. Tamamdır yani. Benden tam not aldı. Konumuyla birlikte ve eşyalarıyla birlikte gerçekten kaçırılmayacak bir rakam. Güzel de bir ev. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle Akbük'ten herkese kucak dolusu selamlar, saygılar.